Hello! Uzun zaman sonra Gen Z'nin yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Gerçekten uzun zaman oldu. Sanırım üç ya da dört hafta oluyor. Normalde bölümlere ikişer hafta ara veriyordum. Bunu biliyorsunuz zaten. Fakat ülkede maalesef depremler olduğu için Gen Z'ye de ara vermek zorunda kaldım. Umarım bölümler bundan sonra yine her zamanki gibi iki haftada bir olacak şekilde devam edecek. Ve tabii ki sizin desteğiniz de sayesinde, desteğinizden kastım ne demek zaten biliyorsunuz. Bu videoya da tıpkı diğer videolar gibi en az kırk bin like bekliyorum. O yüzden şu anda bu videoyu durduruyorsun ve hemen videoyu izlemeden önce beğeni butonuna basıyorsun. Çünkü bu şekilde Gen Z'ye destek vermiş oluyorsun ve ben de bölümleri çekerken daha hevesli bir şekilde çekiyorum. Siz bana like attıkça ben de Gen Z'nin bölümlerini tabii ki devam ettireceğim. Bazılarınıza sormuştum acaba nasıl bir bölüm gelir diye. Sınıfa yeni biri gelebilir gibi tahminler olmuştu. Evet, evet. İşte tam olarak şu anda o bölümdeyiz. Gen Z'ye yepyeni bir isim katılıyor. Şu anda burada söylemeyeceğim. Zaten bölüme geçince bunu anlayacaksınız. O zaman lafı hiç uzatmadan direkt bölüme geçiyorum. üç, iki, bir, geç! Öf, okulda bu dönem hiç çekilmez ya.
Ay sonunda açıldı okul. Bu dönem çok güzel olur umarım. Hiç kavga etmeyiz. Günah. Çok özlemişim sizi. Hmm, hepinizi hepinizi çok özlemişim. Ama hocamı gerçekten çok özledim. Bu dönem sözlerime yüz girecek. <laughs> Sudenaz ne bu enerji? Ay canım galiba duymadım. Bu dönem tüm sözlerime yüz girilecek diyorum. Yani sınıfın birincisi ben olacağım. <laughs> Bok olursun. Bir şey mi dedim Berracığım? Canım benim diyorum ki sözlü notlarıyla sınıf birincisi olunsaydı zaten herkes olurdu. Önemli olan sınav notları. Sınavlarda da en iyi ben olduğuma göre boşuna heveslenme. Bu dönemde birinci ben olacağım.
Sessizlik! Evet gençler, nasıl geçti tatiliniz, iyi miydi? Gerçi tatilde birlikteydik. Ben yedi yıldızlı otelde kalırken sizin başınıza gelenler zaten malumunuz. Berkcan, <laughs> hala hayatta olmana şükretmen gerekiyor. Neyse gençler, şimdi dersimize geçmeden önce sizlere çok güzel bir sürprizim var.
Okul mu kapandı?
Hayır.
Hocam yoksa akrabalarım mı öldü?
Hayır.
<gasps> Hocam yoksa bir doksan boyunda yakışıklı, kaslı, atletik bir basketbolcu mu geldi?
Geldi kısmından yakaladın aslında. Okulumuza yeni bir öğrenci geldi.
Kız mı? Kız mı hocam?
Aa Berra görüyor musun? Bekir Sıddık hemen beni unuttu. Mine klasik Erko işte, ne bekliyorsun ki?
Vallahi bana kız erkek fark etmez.
Erkek olsun, yakışıklı olsun, benim olsun.
Gelebilirsin canım.
Oha!
Hayallerim suya düştü şu an. bir doksan boyunda bir erkek beklerken bastı bacak bir kız geldi. Aa kızmış. Çok tatlı duruyor. Ne haber?
Birlikte uyuyalım mı?
Ay şimdiden sevindim. Sudenaz gitsin sen gel hatta. Merhaba erkekler. Kayar mısınız biraz? Hocam ben oturarak anlatabilir miyim? Ayakta anlatınca çok utanıyorum. Ben Buse. Bu okul beni buraya getirmek için çok şey çabaladı. Çünkü gerçekten okulumun birincisiydim. Senden nefret etmem için büyük bir sebep küçük şeytan. Berra zaten rakibimdi. Bir de bu mu çıktı başıma? Ya övünmeyi sevmiyorum ama yüzde yüz bursla bu okula geldi. Bu sınıf birinciliğim için tehdit oluşturabilir. <laughs> Burslu mu? Fakirsin yani. Yalnız bursluyum diye buradakiler beni fakir sanmasınlar. <laughs> Bu kız bana az önce laf mı soktu? Babamın dondurma fabrikası var Fitnat Hocam, bildiğiniz üzere. Yani istersem hepinizi satın alırım. Ha, sus, hemen şeytanlık yapma. <laughs> Ben küçük bir kızım ve zararsızım.
Şimdiden size rakip geldi. Bu arada ben de Buse'nin babasıyla tanıştım. Çok tatlı bir beyefendiydi. <laughs> Yani o anlamda demek istemedim. Bugün ders işleyemeyeceğim. Ben de öğretmenler odasına gideyim de Buse'nin babasıyla flörtleşeyim. Siz takılın çocuklar. Takılın.
Bir şey söyleyeceğim. Buraya oturdum diye rahatsız olmadınız değil mi? Bebeğim benim. Sadece gözlerime bak. Aferin sana Ebu Bekir. Peki senin adın ne yakışıklı?
Ne ben? Ben aşık oldum.
Kızlar ben mi görüyorum yoksa bu yeni gelen kız bizim erkekleri kendine aşık mı ediyor? Şaka mı bu? Sınıftaki en güzel, en bakımlı, en alımlı, en doksan altmış doksan kız benim ve bütün ilgi şu bastı bacağa mı kayıyor şu an? Ay ikinizi de çok sevdim ben. Çakma zengin. Çakma zengin mi? Bana zengin Buse derler. Peki sana ne derler? Sümüknaz mıydı adın? <laughs> Bu kız az önce bana sümük naz mı dedi? Yalnız o telefonun aynısından bende de var. Ne desem bu, bu, bu şişko. Benimki bir terabayt. Bu arada özel şoförümüz alıyor beni. Şaka mı? Benimki beş yüz on iki gigabayt. Zaten bunun da rengini sevmemişim. Aynı rengi kullanamam seninle. <laughs> Babişkoma söyleyeceğim. Bana bir terabayt altın rengi alsın. Sudenaz'ın hakkından gelen biri çıktı sonunda. Bu arada babamın dondurma fabrikası var demiş miydim? Kim yalamak ister yani dondurmaları? Kızlar size yeşil olanları veriyorum. Ver şunu. Fakir dondurmasına benziyor. Çok garip bir tat var bunda. Kızlar şey sizinki yılan derisi aromalı. <laughs> Ne? Bu kız az önce bize yılan derisi mi yedirdi? İlk defa Sudenaz'dan daha fazla gıcık olduğum biri çıktı karşıma. Yani kızlar aslında yılan derisi olsa da dondurma dondurmadır çünkü çok seviyorum. Ama yine de bu Buse'ye gıcık olmaya başladım. Neyse yakışıklılar, hadi biz de teneffüse çıkalım. Kızlar burada yılan derisi aromalı dondurmalarını yesinler. Biz de birbirimizi ah pardon dondurmaları yalayalım. Hadi köleler çalışın biraz. Sınıfta tatlı bir kız gibi gözüktüm ama burada işler değişir. Siz benim kölemsiniz, çalışın.
Ya kızlar görmüyor musunuz ya? Resmen erkekleri avucunun içine almış bu kız.
Ebubekir Sıddık kahvemi getir.
Emredersin Buse, al.
Püh, bu ne ya? Çok sıcak. Al.
Al.
Şimdi de buz gibi. Git değiştir.
Emredersin Buse.
Birazdan da ayaklarımı törpüleyeceğim.
Ayakların kaç numara?
otuz altı buçuk.
Oha!
Ay bizim Erkolar da mal zaten. Hemen kapılmışlar kıza. Onu bunu bırakın da şunun kolyesine bakın. Zengin kolyesi işte Sudenaz. Zengin kolyesi falan değil. Altın bile değil. Hipnoz kolyesi. Böyle bir şey olabilir mi gerçekten? Bana güvenin. Tamam bizimkiler salak olabilir ama bu kadar kolay hiçbir şeye kanmazlar. Tamam bugün aranızdaki kavgaları bir kenara bırakın. Ben zaten ikinizi de çok seviyorum. Ama bu kızı göndermek için elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Sudenaz, sanırım birlik olma zamanımız. Bunu diyeceğim aklımın ucundan bile geçmezdi Berra ama ben seninle bugünlük sadece bir gün birlik olmaya hazırım. Tamam, size bu fikri vermiş olabilirim ama şu anda sanırım biraz korkmaya başladım. Hadi yapalım şu işi. Bu kızdan bir an önce kurtulmam lazım benim. O kızdan üçümüz de nefret ediyoruz. Onu göndermek zorundayız ve tamam yapacağız.
Önce Fransa'dan aldığım hayalet çağırıcı tütsüyü yakacağız. Getir şu mumu getir. Oldu. Ey ruh, bu kaktüsü benim montelediğim gibi sen de bu senin bir tarafına montele.
Peki nasıl çağıracağız?
Ay hiç mi Selena izlemediniz? El ele tutuşun. Hadi.
Ne saçma bir fikir Sudenaz.
Şimdi ben ha diyeceğim. Sen ya diyeceksin. Sen de let diyeceksin. En sonunda da üç kere hep birlikte tekrar edeceğiz. Ha.
Ya hayalet, hayalet, hayalet.
Let. Hayalet, hayalet, hayalet. Hissediyorum. Sanırım burada.
Ee, hiçbir şey olmadı.
Ey ruh ya da çarşaflı varlık, hayalet. Her neysen, eğer buradaysan Berra'ya tokat at.
Ah! Ne oluyor be?
<laughs> Gördünüz mü?
Ey hayalet! Eğer buradaysan saçını çek.
Sudenaz'ın O saç kaç paraya yapılıyor? Senin haberin var mı? Ruh bozuntusu. Bittin sen Berra. Ey ruh! Eğer buradaysan Berra'ya üç kere Osmanlı tokadı at. Ah, ah, ah!
Hayalet! Eğer buradaysan Sudenaz'ın beş...
Yeter! Buse denen o kızı okuldan uzaklaştırmaya mı geldik? Yoksa sizin kavga etmeniz için mi geldik? Bir kez olsun birlik olmaya çalışıyoruz burada. Ama siz ne yapıyorsunuz? Her zamanki gibi sürekli saçma sapan kavga ediyorsunuz. Bizim arkadaşlarımız söz konusu. Ebubekir Sıddık ve Berkcan avcunun içine alan o kızı birlik olup bu okuldan uzaklaştırmak zorundayız. Ve hayalet gelip bizim canımızı yakacaksa bile bunu yapacağız. Hayalet! Eğer duyuyorsan hemen bana cevap ver.
Karşılığında ne yapacaksın?
Karşılığında bir şey yapmayacağız. Sen de bu okulun üyesisin ve Buse denen kızın okula neler yapabileceğinin farkındasın. Ama eğer onu korkutup bu okuldan kaçırmayacağım diyorsan dar görüşlü akrabamı bu okula çağırırım ve bildiği bütün duaları okuttururum. O zaman işte sana neler oluyor bak görürsün.
Tamam, sakin ol, kabul ediyorum.
Dar görüşlü akrabalar bazen biraz işe yarıyor. Hmm, birazcık da sinirlendim. Kusura bakmayın kızlar. Size bu şekilde bağırmak istemezdim. Ay hadi köleler, biraz hızlı çalışın. Belki sizi birazdan öpücükle ödüllendirebilirim.
Yoruldum artık.
Kes sesini. Bana detoks suyu getir. Çabuk.
Emredersin Buse.
Bekir Sıddık, sen de git bana yiyecek bir şeyler bul. Diyet olsun. Hadi.
Emredersin Buse.
Ay bu kızı duvardan duvara vururum ben. Nerede kaldı bu hayalet?
La la la. La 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 la. Ay protez tırnaklarım. La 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 la. Ne oluyor? Canım kolyem. Neyse ki yanımdasın. O ses ne? Berkcan, korumalarım. Ebubekir Sıdık neredesiniz? Ay ne oluyor ya? Hayalet mi? Ay, tamam gidiyorum.
Nasıl da üç buçuk oldu geri zekalı.
Çekil şuradan, hayalet geldi.
Şşş, dur bakalım. Öyle hemen kaçamazsın Buse.
Ne duruyorsun önümde?
Bizimkileri nasıl hipnoz ettiğini biliyorum.
Ah!
Hipnoz kolyesi kullandın, öyle mi? Şimdi bu okuldan defol bastı bacak Buse. Yoksa böcek Buse mi demeliydim? Ya da boklu Buse de olur.
Demek öyle Sudenaz Ziyagil. Bunun hesabını bana vereceksin. Anladın mı beni? Bu iş burada bitmez.
Hayal et. Ne yapacağını biliyorsun. Fuck off.
Ay, gidiyorum. Şimdi gidiyorum ama geri döneceğim. Ve hepinizden intikamımı alacağım. Benim babamın dondurma fabrikası var.
Çakın kızlar!
Aslında biliyor musunuz? Üçümüz birlik olsak altından kalkamayacağımız hiçbir iş yok. <laughs> Tamam, gerçekten de iyi arkadaşlar olabiliriz. Başka bir evrende, en güzel halinle, zirvedekiler her zaman tek kişidir. Bye bye Berra'cığım. Başka bir evrende. Klasik Sudenaz işte. Ben de o zaman onun gibi kapatıyorum. Neyse. Ben daha da biteceğim.
Ve son olarak Instagram'ımı bırakıyorum. Eğer sonuna kadar izlediysen Instagram'dan beni takip edersen sevinirim.